Konumuz fizikte ölçme neden önemlidir? Ölçme hatalar nelerdir? Ölçmedeki hatalar, belirsizlikler nasıl giderilebilir? İle ilgilidir. Her ne kadar Aristo ölçme veya deneyde, deneyden ziyade gözlemin daha önemli olduğu fikrine sahip olsa da günümüzde böyle bir fikir kabul edilen, etmemiz mümkün değildir. Yıldızların yerlerinden, bize uzaklıklarından tutun ta atom altı parçacıklarının kütle, yük, hareketine ait birçok özelliklerini ölçümle açıklayabilirsiniz. Günümüzde popüler bir konu olan nanoteknoloji ve uygulamalar nano, sevi- nano seviyede ölçümlere dayanmaktadır. Ayrıca uydu yer arasında iletişim yapan sistemlerin kullanılmasıyla uydu ve dünyanın hareketine rağmen yerde bulunan bir merkezin hareketlinin milimetrik hareketlerinin tespiti mümkün olabilmektedir. Bu tür örnekler çoğaltılabilir. Kısaca ölçüm olmadan fizikte olamaz diyebiliriz. Ölçmede hatalar deyimi sıklıkla birçok kitapta kullanılmaktadır. Aslında hata yerine belirsizlik teriminin kullanılması daha uygun olabilir. Hata terimi sanki bir yanlışlık yapılmış hissi uyandırmaktadır. Veya hata yerine yanlış yapmak ya da yanılgıymış gibi düşünüldüğü zaman hata yapılmış olunur. Aslında çoğu kitaplarda bu konuda hata diye bahsedilen şey ölçümdeki belirsizliktir. Hata veya belirsizlik aslında ölçülen değer ile doğru, gerçek ölçüm arasındaki farktır. Genel olarak deneysel ölçümlerde iki temel hatadan, belirsizlikten bahsedilir. Ölçmede hatalar ya da belirsizlikleri sistematik hata, rastlantısal hata diye ikiye ayırabiliriz. Sistematik hata, bir ölçüm yaparken kullandığımız araçların doğru ve tam ölçtüğünü farz ederiz. Ancak ölçüm yapan araçlar her zaman doğru ölçüm yapmayabilir. Başlangıçtaki ilk ayar kalibrasyonu, bununla ilgili hatalar, kabullenmeler buna sebep olabilir. Bu durumda ölçmeden kaynaklanan bu hata ya da belirsizlik sistematik hata olarak adlandırılır. Bu sistematik hata ya da belirsizlik bütün ölçümleri otomatikmen etkiler. Aracın sıfır noktasını yanlış yerleştirmek veya başlangıçtaki ilk ayar kalibrasyon dediğimiz ilk ayarın hatalısı, yapıl, hatalı yapılması bu tip hataların ana kaynaklarıdır. Sistematik hata doğruluk derecesini azaltır. Doğru okuma ve ayarlama sistematik hatayı azaltır.
Rastlantısal hata ise rastlantısal ya da random hatalar daha çok insan hatası gibi isimlendirilebilir veya insan hatasından kaynaklanan hatalar şeklinde ifade edilebilir. Ölçüm yaparken kişiler kendi kabiliyetini, bilgisini, becerisini, hatta metodunu ölçüm gerçekleştirdiği için aynı ölçüm farklı kişiler veya hatta aynı kişinin farklı zamanlardaki ölçümleriyle farklı değer bulmasına sebep olabilir. Rastlantısal hatalar daha çok insan hatası şeklinde isimlendirilir, isimlendirilir demiştik. Gözlemcinin gözünden kaynaklanan hata, süreç boyunca sıcaklık, basınç gibi değerlerin değişimi, yanlış tekniklerin kullanılması bu tip hataların sebebidir. Rastlantısal hata tutarlılık derecesini azaltır. Yani karşılaştıracaksak sistematik hata doğruluk derecesini azaltırken rastlantısal hata tutarlılık derecesini azaltır. Ölçüm değerlerinin tekrarlanması, ortalama değerinin alınması gibi işlemler bu rastlantısal hatayı azaltır. Şimdi burada dört farklı durum ele alalım. Bir dartla bir hedef tahtası vurulsun. Bu vurulma ile ilgili dört farklı durum verelim. Hangisi hangisiyle ilgilidir? Birinci, en soldaki verdiğimiz, dikkat ederseniz merkeze yakın ama farklı farklı yerlere gelmiş. Birazcık dağınıklık var. Bu buna yüksek doğruluk, e, düşük tutarlılık diyebiliriz. Tutarlı bir doğruluk var ama yani yüksek de biraz şey yapılabilir, düşünülebilir. Doğruluk var ama tutarlı değil. Burada ise hem hepsi merkezde hem doğru hem tutarlı bir ölçüm. Burada ise doğruluk çok merkeze gelmediği için dağılmış. Hem tutarlılığı hem de doğruluğu düşük. Burada ise düşük doğruluk, yüksek tutarlılık var. Neden? Yani hedefi bulamamış ama hep tutarlı bir şekilde aynı noktaları bulmuş. Aynı noktayı buldum, tutarlılığı yüksek, hedefi buldu, doğru yüksek diyebilirsiniz.
Burada bakın hedeften sapmış ama tutarlı. Bu tür hata aslında nokta merkezi değil, birbirine yakın ama başka hedeflere yönlenmiş. Bu durumda sistematik hatanın bir göstergesi diyebilirsiniz. Yani bu da ne tür hata var, kalibrasyonda mı veya başka bir şeyde mi var ama sistematik bir hata gösterir. Tutarlı bir, tutarlı ama doğru noktada değil. Burada ise rastgele hatayı bir örnek olarak gösterebiliriz. Hem her seferinde rastgele hem doğru değil hem de tutarlı değil. Düşer, düşük doğrulukta ve düşük tutarlılıkta. Bu da rastlantısal hatanın bir örneği olarak ifade edilebilir. Peki hangisi daha duyarlı? Ölçümlerle ilgili başka bir durum duyarlılık. Bir aracın duyarlılığı ölçeği, ölçeceği değerdeki değişimleri ölçme hassasiyet derecesi olarak bilinir. Araç ne kadar küçük değişimleri ölçebiliyor ise o derece daha duyarlıdır. Böylece aracın ölçüm yaptığı derecelendirme birimi ne kadar küçükse o derece o araç daha duyarlı olur. Her bir aracın hassasiyeti de hassasiyeti farklıdır. Dolayısıyla virgülden sonra yüzdelik basamağına kadar, virgülden sonra bir değer yok. Dolayısıyla duyarlı olan en küçük ölçümler sahibi olan araç olmuş oluyor. Peki ölçümdeki hatalar ya da belirsizlikler nasıl giderilebilir? Ölçmedeki hata ve belirsizliği tamamen gidermek neredeyse mümkün değildir ama en az seviyeye indirmek için birçok tedbir ve işlem yapılabilir. Mesela ölçümde kullanılan aracın yüksek derecede hassas olması, kullanıcının kullandığı aracı iyi tanıyıp ona göre davranması, ölçümün tekrar edilmesi, kontrol edilen dış etmenler veya şartların dahilinde ölçüm yapılması, ölçülen değerin doğruluk derecesini arttırır. Dolayısıyla daha az belirsizlik elde edilir. Bugün ölçme ve ölçme hatalarıyla ilgili e, bazı bilgiler verdik. Bundan sonraki konumuz standartize edilmiş birim sistemi veya S I birim sistemi de diyebiliriz ve fizikteki temel ve türetilmiş birimler olacaktır. Herkese iyi günler dileklerimle bir sonraki derse görüşmek üzere.